Efendim günaydınlar. Haber Kritiğe hoş geldiniz. İş dünyasından bir konuğumuz var birinci periyodumuzda. Kıbrıs'ın kuzeyinde ilk kez büyük bir alan açılan 1001 Airport Mall Yaşam ve Eğlence Merkezi olarak tasarlanan ve Kıbrıs Türk toplumuna hizmet veren AVM'nin Genel Müdürü Sayın Mehmet Akalın bizlerle olacak. Ve AVM sektörünün geleceğini, Kıbrıs'ta bu sektörün nerede olması gerektiğini, Kıbrıs Türk toplumunun AVM'lere bakış açısını konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, 1001 Airport Mall geçtiğimiz sonbaharda hizmete girdi. Tabii bu süre zarfında Kıbrıs Türk toplumu tarafından da ilgiyle karşılandı. O ilgiyi sizden alabilir miyiz? Nasıl, tabii vatandaşların uğrak yeri olmaya da devam ediyor.
Evet.
Öncelikle bu ilgiyi nasıl buluyorsunuz diye başladım.
Şöyle açılıştan kısa bir süre öncesini şöyle küçük anlatayım. 29 Mayıs'ta açtık alışveriş merkezini ama onun öncesinde Kıbrıs'ın genelinde yaptığımız ticari görüşmelerimizde aynı zamanda buranın da yaşayan halkı olarak alışveriş merkezinin Kıbrıs'ta istediği değeri bulamayacağını, çok fazla ziyaretçi almayacağını, özellikle şu anda alışveriş merkezimizin bulunduğu konum itibariyle çok ilgi görmeyeceğiyle ilgili 10'da 9 geri bildirim aldık açık söylemek gerekirse. Bu bizim bu projeyi açmadan önce yaptığımız saha çalışmalarının tamamen tersini ifade ediyordu.
Hı hı.
Biz daha önce yaptığımız rasyonel değerlendirmelere dikkat alıp hiç gaz kesmeden yola devam ettik. 29 Mayıs'tan sonra açtığımızda gördük ki ilk başta yaptığımız değerlendirmeler doğru oldu.
Yani sizin kendi saha araştırmanız doğru oldu.
Kıbrıs, evet.
Evet.
Yani iş dünyasının bakış açısından ziyade sokaktaki insan, vatandaşlarımız, dostlarımız alışveriş merkezine ilk günden sahip çıktılar.
Hı hı.
Kademe kademe açılan her mağazayla birlikte yeni mağazaları keşfettiler. Yeni ortamları keşfettiler. Ve kendilerine boş kalan zamanları için yeni bir pratik oluşturdular.
Hı hı. Evet. AVM'nin özellikle Lefkoşa Ercan yolu üzerine açılmasının stratejik bir önemi var mı?
Şüphesiz. Dünyada birçok örneğinde de olduğu gibi alışveriş merkezleri iki sebepten dolayı birazcık şehrin yan kanatlarında olması lazım. Şehrin içerisinde olmaması gerektiğine inananlardanım.
Hı hı.
Bu sektörde yıllardır hizmet veriyor olmama rağmen kötü örneklerini Türkiye'de görüyoruz. Şehrin tam can alıcı noktalarında alışveriş merkezleri var.
Hatta neredeyse mahalle aralarına falan kuruldu yani AVM'ler.
Evet, maalesef. Bunda iki tane önemli nokta var. Bir, şehir merkezine yaptığınız alışveriş merkezi şehrin yıllardır süregelen ticari alışkanlıklarını, oradaki esnafı, küçük ölçekli işletmeleri hakikaten çok rahatsız ediyor. Hatta belli bir süre sonra kapanmalarına, yok olup gitmelerine sebep olabiliyor. Halbuki şehrin birazcık dışına yaptığınız alışveriş merkezleri Şehrin içerisindeki ticari alanları bir kere koruyor.
Hı hı.
Sadece bir tercih sebebi oluşturuyorsunuz. Daha uzun zaman geçirebileceğiniz, daha geniş alanlarda vakit harcayabileceğiniz bir ortam yaratıyorsunuz.
Hı hı.
Bu iki kriter açısından baktığımızda Ercan'da yaptığımız alışveriş merkezi çok doğru bir noktaydı. En büyük avantajımız, bu Türkiye'de sadece bir projede var. İstanbul'da Sabiha Gökçen Havaalanı'na yakın olan alışveriş merkezinde havaalanına yakın AVM yapabilmek çok büyük bir opsiyon. Yani sağdan sayın, soldan sayın, dünyada bu özelliğe sahip 20 tane AVM yoktur. Bizim bir tanesi de bunlardan bizimki.
Evet. Tam tabii o hafızamı biraz zorlamak istiyorum ama Atatürk Havalimanı'na yakın bir yerde de AVM yapılması tasarlanmıştı. Basın Ekspres yolu, Güneş iki telli tarafları, hatta eski Sabah gazetesinin ATV binasının oralarında bir AVM olması isteniyordu ama herhalde o da.
Evet. Hı hı. Doğru. Şöyle, Beylikdüzü civarında, İkitelli civarında, Güneşli civarında alışveriş merkezleri var. Ama Atatürk Havalimanı ile olan ilişkisine baktığımız zaman, demin örnek verdim, Sabiha'ya yakın AVM ile bizim buradaki AVM'nin birazcık durumu farklı.
Hı hı.
Yani biz hem nüfusun çok fazla yoğun olmadığı bir noktadayız. Sadece havaalanına yakınız diye bakıyoruz. Bir de şehire bakıyorsunuz, 10 metre 14 kilometre civarında mesafelerdeyiz.
Hı hı. Evet.
Normalde baktığınızda ya ne işim var, evden çıkacağım, arabaya bineceğim, çoluğu çocuğu dolduracağım, oraya gideceğim diyorsunuz. Ama tam tersine tercih sebebi oluyorsunuz.
Evet.
Çünkü gittiğinizde bütün seçenekleri alabileceğiniz bir ortam var.
Kesinlikle. Tam kavşak noktasındasınız.
Tam kavşaktayız.
Kesinlikle, yani çok iyi. Şimdi tabii Kıbrıs'ta bilirsiniz böyle bir sorun var. Yani bazı kesimler AVM'lere karşıdır. İşte pastanın daha da küçüleceğini düşünürler. Çünkü müşterilerin gereksinimleri tek merkezden karşılanmasına hizmet eden yerlerdir bilirsiniz AVM'ler.
Hı hı hı. Hı hı.
Ve onlar bu anlayışa karşıdır. Ve Kıbrıs'ın baktığımız zaman dikey büyümeye değil yatay büyümeye elverişlidir.
Hı hı.
Bu AVM de o açıdan önemli aslında, değil mi?
Aynen.
Kıbrıs Türk toplumunun memnuniyetini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani hangi ölçekte şu anda?
Çok doğru konuya temas ettiniz. Bizim yaptığımız saha çalışmalarında alışveriş merkezinin dikey olmaması konusunda kesinlikle gördük ki istenmiyor. Yatayda bir alışveriş merkezi olması lazım. Aracınızı AVM'nin önüne park ettiğinizde doğrudan girip işinizi görüp doğrudan çıkabileceğiniz bir ortam olması lazım.
Hı hı. Pratik.
Pratik.
Hı hı.
Bir de Kıbrıs'ın dediğiniz gibi yatay büyümeye çok uygun, bizim olduğumuz bölge açısından da çok daha uygun bir yapısı var. Biz de bu nedenle şu anda açmış olduğumuz birinci etabımızı, kısa süre sonra da açacağımız ikinci etabımızın tamamını tek katlı olarak yaptık.
Evet.
Burada önemli olan müşterinin neden memnun olacağı. Evet, Katlı AVM şu anda ya da AVM gibi olan çarşıların yapıldığı bir süreçten geçiyor Kıbrıs. Yeni yeni projeler geliyor arka arkaya. Bunlara baktığımız zaman katlı AVM.
Evet.
Acaba tercih edilecek mi? Tercih edilirse ne kadar tercih edilecek? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Elbette ben bu tip projelerin yaşamasını istiyorum. Sektörde bu anlamda organize parakendecilik yapılması ile ilgili bu sektörden yıllardır kazanç sağlayan ve bu sektöre çok emek veren biri olarak sonuna kadar destekliyorum. Ama şunu da unutmamak lazım. Toplumun beklentilerini karşılıyor olmak lazım. Topluma yeni bir şeyler dikte etmek doğru değil. Her zaman söylediğim bir şey var. Anadolu'da çok fazla şehre gidip ilk AVM'lerini açtık. Hep üzerinde durduğumuz bir konu vardı. Oralı olmadığınız sürece o projeye siz isterseniz Avrupa'nın, Amerika'nın ya da oranın buranın en mükemmel teknolojilerini, en mükemmel mimarilerini, en mükemmel markalarını getirin. Yeterli değil. O projenin oralı olması lazım. Yani oraya gelecek kişilerin beklentilerini karşılıyor olması lazım.
Evet. Yani o bölgeye hitap eden ve onun dokusunu taşıyan motifte olması gerekiyor.
Mutlaka. Başka yolu yok. Başarılı olması mümkün değil yoksa projenin.
Kesinlikle.
Bugün toplumumuza baktığımız zaman, özür dilerim bir şey söylediniz, bir anda devam ettim. Çocuklarımızla boş vakitlerimizi değerlendirdiğimiz bir ülkede yaşıyoruz. Özellikle buna çok dikkat ediyorum. Dolayısıyla alışverişten ziyade alışverişi yaparken bir yandan da yaşama dair birlikte konforlu vakit geçirebileceğimiz ailesel ortamları geliştirmeye çalıştık. Bu çok önemli. Yan yana bütün mağazaları dizseniz ne adam için bir şey ifade etmiyorsa ya da bütçesine bir şey ifade etmiyorsa gelmeyi tercih etmeyecektir.
Evet. Kesinlikle. Şey konuşalım isterseniz. Özel sektörde yani siz belli bir PR araştırması yaptınız ve Kıbrıs'ta sahaya indiniz. Tabii uzun bir zamandan sonra değil mi? Yani bir pazar araştırması. Bu pazar araştırması ne kadar sürüyor? Onu sormak istiyorum. Kıbrıs'ta yatırım yapma olanaklarının neler olduğunu sormak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz özel sektörde özellikle yurt dışından gelen yatırımcılar hani deyim yerindeyse bin bir zorlukla karşılaşıyorlar.
Maalesef.
Bir takım bürokratik sorunları halletmeleri gerekiyor, aşmaları gerekiyor.
Evet.
Siz de böyle sorunlarla karşılaşmışsınızdır muhakkak.
Aynen öyle. Hemen kısaca özetleyeyim. Alışveriş merkezinin açılışına kadar olan geçen süreden tam 2 sene daha geriye gidelim. Martı Danışmanlık olarak, bu arada 1001 grubun kiralama ve gayrimenkul geliştirme danışmanı Martı Danışmanlık'tır. Yaklaşık 2 yıllık bir ön çalışma yaptılar. Hem mimari açıdan hem yatırım açısından hem de burası açıldığında nasıl işletileceği açısından. Bu süre içerisinde buraya yatırım yapmak isteyen parakendedeki önemli markaların nelerle karşılaşacağını öncelikle biz gördük. Bu gördüklerimizi onlar yaşamasınlar diye kendimiz modül modül çözümler ürettik. Örnek vermek gerekirse Türkiye'deki birçok iş dünyasından insan, parakende sektöründeki marka Kıbrıs'ta bir şirket kurmakla ilgili mutlaka içinde bir Kıbrıs vatandaşının olması gerekiyor. Şu olması gerekiyor, bu olması gerekiyor gibi bir sürü eksik, yanlış bilgiye sahip. Bu, burada yaşayan bizlerin kendimizi doğru anlatamayışımızdan kaynaklanan bir hatadır. Ben böyle yanlış bilenleri suçlamıyorum. Biz kendimizi anlatamadığımız için böyle. Biz ne yaptık? Bir mali müşavirlik firmasıyla anlaştık.
Evet.
Dedik ki gelmek istediğinizde mağazanızın açıldığı güne kadar bila bedel bütün müşavirlik hizmetlerinizi bu firmaya yaptıracağız. Şirketinizi kuracağız. Size geleceğiz, sunumlarını yapacağız. Vergi sistemi nasıl çalışıyor? Personel çalıştırma ile ilgili rejimler nasıl? İthalat nasıl yapılır? Nasıl depolanır? Gümrük fonları nedir? Gibi bir sürü konuda full hizmet verdik.
Evet.
Bu Türkiye'den buraya gelecek ya da yurt dışından buraya gelecek tüm yatırımcılar için çok büyük bir opsiyon oldu. Cesaretlendirdi onları.
Hı hı.
<clears throat> Eğer bu olmasaydı inanın şu anda alışveriş merkezimizdeki markalarımızın tamamı daha önce Kıbrıs'a hiç gelmeyen markalar. İlk defa geldiler. Burada da çok büyük metrekarelerde çok büyük yatırımlar yaptılar. Bu opsiyon onların işini çok kolaylaştırdı. Çünkü bilinmezliğe gidiyorsunuz. Aynı dili konuşuyoruz ama biz Kıbrıs'ta kendimizi başkalarına iyi anlatamadığımız için maalesef bizi yanlış biliyorlar. Burada her şeyin çok zor olduğunu düşünüyor. Evet, zor olan şeyler var ama doğru kişilerle işte doğru, doğru mali müşavir, doğru avukatla yürüdüğünüz zaman işlerinizi bir şekilde usulüne uygun yapabiliyorsunuz. Bugün Türkiye'den herhangi bir iş adamını getirip burada Lefkoşa'nın ortasında bırakın, kendi şirketinizi kuracaksınız deyin. Adam burada labirentin içerisindeki fare gibi dolanır kalır. Bakın bu ifade çok önemli.
Kesinlikle.
Labirent, bildiğiniz labirent. Ancak burada yaşayan birileri, bu işin uzmanı olan insanlar yardım ederse bir yerlere gidebilir.
Evet.
Buradan şunu çıkartmak gerekiyor. Yurt dışından buraya yatırımcı getirmenin yolu koşulları kolaylaştırmak. Bunların dijital ortama alınmasını sağlamak. Bir iş adamının ofisinden İstanbul'da oturup burada bir şirket kurmakla ilgili prosesleri birçoğunu yapabilmesi lazım.
Hı hı.
Gerekirse dijital imza ile bile şirket kuruluşunu yapabilmesi lazım. Bu fırsatları yaratacak altyapıyı hazırlamamız gerekiyor.
Evet. Peki siz Türkiye'deyken bilmiyorum hangi ilden geldiniz?
Ankara'dan geldim.
Ankara'dan, başkentten geldiniz. Başkentte yani Kıbrıs'a daha önce gelmeden önce bu işlerin bu kadar hani sorun yaratabileceği konusunda düşünceleriniz var mıydı ve danışmanlık hizmetlerinden mi yani burada yardım aldınız mı?
Evet, evet.
Danışmanlık hizmetleri de burada çok önemli köprü vazifesi görüyorlar değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de şirket evlilikleri var. Hani siz çünkü az önce dediniz ki işte birisi burada bir saha açmak için işte yatırım yapmak için bir Kıbrıs'ı şirket birlikteliği.
Hı
Mesela hani eskilerin bir lafı vardır, birlikten güç doğar şeklinde.
hı.
Karşı mısınız buna?
Hayır, kesinlikle karşı değilim.
Hani şirket evliliklerine.
Kesinlikle karşı değilim. Olması gereken de o. Bugün Türkiye'de son buraya gelmeden önce yönettiğim holdingde 9 tane büyük şirketin sahibi bir araya gelerek o devasa şirketi kurdular. Ve 1.2 milyar TL'lik ticari hacmi üreten bir yapıya dönüştü. Sonuçta herkes kuvvetlerini birleştirdi. Evet, çok ortaklı şirketleri yönetmek eskiden çok zordu. Şimdi yönetim kurulları, profesyonellere teslim edilmiş işleyiş, bunlar şirketlerin büyümesine fayda sağlıyor. Bugün Türkiye'de dikkat edin, belli bir ölçeğin üzerindeki şirketlerin tamamı profesyoneller tarafından yönetilir.
Hı hı.
Onların üstünde bir yönetim kurulu vardır. Aile bireyleri yönetim kurulunda sadece önlerine geldiği konular üzerinde makro olarak şirketlerini yönetirler. Mikro düzeyde hiç yönetmezler. Ama bugün Kıbrıs'ta baktığımızda dikkat edin, bugün belli bir çizginin üzerinde olan şirketlerin tamamı anne baba, oğul, kız kardeşler, damatlar ekseninde dönen, evet, bu eksende dönüyor ve hiçbir şekilde profesyonellere yaklaşılmıyor.
Hı hı. Hı hı. Aile şirketleri. Hı hı.
İşte bu noktada ben yatırımcımız özel ailesine, Binbir grubun sahipleri özel ailesine gerçekten çok saygı duyuyorum. Bu iradeyi ortaya koyup projelerini, bundan sonraki yatırımlarını profesyonel kadrolara teslim ederek yönetim kurulu safına çekiliyor olmaları gerçekten çok takdire değer bir şey.
Hı hı.
Bunun diğer Kıbrıs'ta iş adamlarında örnek olmasını diliyorum.
Aile kuruluşlarının farkında mısınız Kıbrıs'ta? Yani küçük olsun benim olsun.
Evet.
Butik kurumlar daha çok.
Evet. Bunun çok büyük bir zararı olacak ama.
Şirketler. Evet.
Neden olacak? Hemen bir fütüristik bir cümle kuracağım ama.
Yani bunun avantajları nedir? Hani küçük toplumlarda avantaj gibi olsa da aslında ama yerelden küreselliğe geçemiyorsunuz. Zaten ambargolar içerisinde olan bir ülkede yaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama yarın bir gün bir de çözümden bahsediliyor.
Ya.
Eğer çözüm olursa güneyle rekabet içerisinde olacağız.
Evet.
Dolayısıyla bu aile şirketlerinin de muhakkak, hani siz az önce çok güzel bir şey ifade ettiniz. AVM'ler yan kanatlarıdır. Yani kendi şirketlerinin yan kanatlarının olması gerekiyor.
Ya ya.
Değil mi?
Aynen öyle. Burada çok doğru bir tespit yaptınız. Ben de fütüristik bir cümleyle tamamlayayım bunu. Eğer bugün burada belli bir çizginin üzerinde olan iş